Caillou'nun sürprizi. Caillou'nun evinde çok huzurlu ve sakin bir sabahtı.
Anneciğim, meyve suyu alabilir miyim acaba?
Elbette alabilirsin. Bardağın tezgahın üzerinde.
Caillou kendi bardağını kullanmak istememişti. Annesi ve babası gibi o da fincandan içmek istemişti.
Aa, olamaz.
Aa, sakın kıpırdama Caillou. Ayağını kesmeni istemiyorum canım.
Aa.
Aa, çok yazık. Büyükannenin benim için yaptığı fincan bu.
Özür dilerim anne, onu kırmak istememiştim.
Tatlım, bunu biliyorum. Bu bir kazaydı. Aa, bunları çöpe atsam iyi olacak.
Merhaba Caillou. Ne oldu sana?
Merhaba büyük anne. Annemin en sevdiği fincanı kırdım. Senin yaptığın fincanı.
Eminim kazayla olmuştur. O kadar üzülme. Bak ne diyeceğim. Bugün el sanatları kursum var. Neden sen de gelip yenisini yapmıyorsun?
Sahi mi?
Elbette. Annene bana yardımına geldiğini söyleriz. Yeni bir fincan yapacağını söylemeyiz. Böylece ona da güzel bir sürpriz olur bu.
Burası okul gibi.
Evet, doğru. Öğrenmek için hiçbir zaman geç değildir. Bu kıyafetlerini temiz tutacak.
Şuradakini çok sevdim. Ben de böyle bir fincan yapabilir miyim büyük anne?
Tabii ki yaparsın tatlım. Sana yardım edeceğim.
Bu evdeki oyun hamuruma benziyor.
Evet, benziyor. Tek farkı bunu taş gibi sağlam olması için büyük bir fırında pişiriyoruz. O kadar Caillou.
Aa, bu dönüyor.
Evet, böyle çömlek yapılıyor. İzle.
Caillou büyülenmişti. Büyükannenin kabı etkileyici görünüyordu.
Annem için bir fincan yapacağım. Şimdi de annem için bir araba yapacağım. Ve şimdi de bir uçan araba yapacağım.
Ay yaşasın! <laughs>
Neden güldün Caillou?
Ne yapacağımı düşünüyordum da ondan.
Hadi buraya gel de fincanı yapmaya başlayalım. Sadece hamur fincan şeklini alana kadar ellerini böyle tutmalısın. Sakın çok sıkma.
Aa! <laughs> Bu aynı arka bahçede çamurla oynamak gibiymiş.
<laughs> Belki de bu yüzden herkes bunu yapmayı çok seviyor.
<laughs>
Aferin sana Caillou. Şimdi içine boşluk açacağım. Kulpta yapmak ister misin? Sadece hamuru böyle yuvarla.
Ben takabilir miyim?
Hı hı. Şimdi kuruması için hamuru kısa bir süre için fırında pişirmemiz gerekiyor.
Ne kadar sürer büyük anne?
Fazla sürmez.
Bir süre sonra büyükanne fincanı ve çömleği fırından almıştı. Soğuduklarında ise büyükanne ve Caillou onları boyamaya başlamışlardı.
Başka renkler var mı? Bu renkleri hiç sevmedim ben.
Fincan fırında piştiğinde renkler parlak olacaklar.
Ah, tekrar mı fırına girecekler şimdi?
Hı hı.
Caillou çok üzülmüştü. Fincanı diğerleri gibi güzel olmamıştı. Renklerin gerçekten parlayacağına da inanmamıştı.
Bu sefer fırında bütün gece kalacak ve biz yarın onu almaya geleceğiz.
Ama onu anneme bugün vermek istiyordum büyük anne.
Lütfen biraz sabırlı ol Caillou. Sadece bir gün. Bazı şeyler beklemeye değer.
Ertesi gün büyükanne Caillou'yu almaya geldiğinde o Rosie ile oynuyordu.
Caillou, bugün ne yapacağımızı unuttun mu yoksa? El sanatları kursuna gidecektik.
Annemin fincanı. Yaşasın! <laughs>
Şşş, bu bir sürpriz. Unuttun mu yoksa? Bütün bitmiş çömlekler orada olmalı.
İşte çömleğin büyük anne.
Teşekkür ederim Caillou. Ya senin fincanın?
Aa,
Kulbun şeklini hatırlıyor musun?
işte bu. Renkleri değişmiş.
İşte bu yüzden çömleği pişiriyoruz Caillou. Hamuru şekillendirmekten daha çok zaman alıyor. Ama beklemeye değer.
Evet, beklediğimizde değmiş büyük anne.
Kahve içmek ister misin anneciğim?
Hayır tatlım, şimdi değil. Çok teşekkür ederim.
Peki o zaman süt ya da meyve suyu?
Aa, susamadım ama sorduğun için teşekkür ederim canım. Neler oluyor orada?
Gözlerini kapat anneciğim. Sürpriz! Bunu senin için yaptım.
Ah! Caillou, bu harika bir şey. Bunu nasıl yaptın?
Küçük bir yardımla.
Bu sefer kırmayacağıma söz veriyorum anne.
Aa, çok teşekkür ederim Caillou. Bu şimdiye kadar aldığım en güzel hediye.
Caillou annesine fincanını sevdiğini söylemişti. Büyükanne haklıydı. Bazı şeyler beklemeye değerdi.